Merhabalar. iki Kasım iki bin yirmi haftasını yorumlamak üzere tekrar sizlerleyim. Dün yayınlamış olduğum DOLUNAY videomla ilgili bağlantılı olarak hemen videom yayınlandıktan sonra İzmir'de vuku bulan maalesef elim deprem olayını gerçekten hepimizi, tüm ülkeyi derinden sarstı. İzmir'e başsağlığı diliyorum. Tüm vefat edenlere Tanrı'dan rahmet ve hastanelerde olanlara da acil şifalar diliyorum. Ve tabii ki böyle tatsız olaylarla yeniden karşılaşmamayı umuyoruz. Maalesef gökyüzünde gerçekten zorlu bir pozisyon vardı. Mavi Ay'la birlikte Dolunay'ın oluşması ve orada Uranüsyen efektli bir tetik olması da zaten beklenmeyeni bekle ve bir depremin olasılığını da zaten bize göstermekteydi. E, tabii ki bu tetik mekanizması bitmiş değil e, ve önümüzdeki on beş gün, yani yeni aya kadar da e, bu e, pozisyonun, e, bu riskli pozisyonun e, devam edeceğinden e, bahsedebilirim. E, bu haftaya geldiğimizde iki Kasım haftası e, Ay Boğa'da başlıyoruz yirmi yedi derecede e, ve e, Ay aynı zamanda da e, boşlukta. Sabah beş yirmi dokuzdan on iki elli yediye kadar Ay boşlukta olacak. Ay boşlukta ne demek? Yani ayın hiçbir gezegenle açı yapmaması anlamını taşıyor. Bu da zaten haftanın temasında bir belirsizlik, bir netlik, hani önümüzü görememeyi ifade ediyor. Ve bu ay boşlukta olduğunda da zaten yeni bir şeylere başlamak için, yeni kararlar almak için, yeni atılımlar yapmak için uygun olmayan bir dönem olarak kabul ediliyor. Ay yine gün doğumun esnasında yavaş konumda, olaylar yavaş yavaş gelişecek anlamında. Ve ay e, halen mikron konumda, yani dünyaya çok uzak bir pozisyonda ve e, tabii ki bu da yine ayın e, korumasının e, olamayacağını da bize e, gösteriyor. Bu yirmi yedi derecede ayın e, Pleiades ile bir e, kavuşumu var. E, ve e, tabii ki yirmi altı derecede hemen Algol olduğu için ve Algol e, gerçekten e, Boğa burcunun çok önemli bir alfası ama tabii zararlı etkileri olan bir alfa e, ve çok arka arkaya geldiği için tabii ki algoloid etkilerinde e, biraz devam edeceğini de e, söyleyebiliriz. E, algoloid etkiler e, Boğa burcundaki bu Algol ile beraber e, özellikle e, boğaz e, ve boyun bölgesine işaret etmekte.
Bu konuda bademcikler, tiroidler, boyun bölgesinde olabilecek her türlü sıkıntı, e, kriminal olaylarda hep e, Algoloid'le e, bağlantılı. E, Pleiades'e geldiğimizde e, Pleiades e, diğer adıyla Ülker takım yıldızı ve e, Ay'la bir kavuşumu var. Aynı zamanda Pleiades Atlantis'le ilgili bir yıldız. Şekercilik ve pastacılıkla da ilgili. Yedi kız kardeşi temsil eder ve bu kızlar Artemis'in yani Diana'nın kızlarıdır. Avcılıkla ilgilidir. Ay Pleiades kavuşumunu gördüğümüz zaman genelde çocuklarla ilgili sorunların gündeme gelebileceğini görebiliyoruz. Yani bu haftanın konuları arasında çocuklarla ilgili konular, bazı hayal kırıklıkları, yine Pleiades'in konuları arasında gözde oluşabilecek sorunlar ve bir de bazen tabii gözde oluşabilecek sorunlar ve mecazi olarak da önümüzü görememek, karşımızda karşılaşacağımız tehlikenin nereden geldiğini fark edememek gibi konularda gündemimizde olacak. Algol'ün de şöyle bir özelliği de vardı. Yani Pleiades'ten bir önceki sabit yıldızdan bahsediyorum. Algol'de ışığı bazen daha kuvvetli, bazen daha tabii hafif oluyor. Ve otuz bir Ekim'de de Algol'ün ışığının en yoğun olduğu, yani Cadılar Bayramı'nda en yoğun olduğu zaman ve dolayısıyla yani bu haftaya başladığımız iki Kasım'da da bu etkiler belki biraz daha hafif ama yine algoloid etkiler de söz konusu. Yani yine dikkatimizi çeken tehlikeler barındırabilecek bir hafta olduğunun altını vurgulamak isterim. Ee, yine boğa konularının e, daha fazla gündeme geleceği bir haftadayız. Bu konuda e, zaten ben size DOLUNAY videomda da detaylı bilgi vermiştim. E, boğaların son haftasında doğanlar daha fazla etki alacak. E, boğa konuları lokantacılık, emlak, dekorasyon, mimarlık, tarım ve ormancılık, güzellik ve estetik konuları daha ağırlıklı gündem işgal edecek bu hafta içinde. Bu hafta yeşil ve toprak renklerini kullanmanızı öneririm. Bir de e, yine e, boğanın yöneticisi, Ay çünkü Venüs tarafından yönetiliyor. E, onun taşı olan pırlantayı ve zümrütü de faydalanmak e, bizi biraz etkilerden koruyacaktır. E, yönetici Venüs'ü e, biraz incelersek e, Mars ve Şiron ile karşıt açısı var. Yani iyi pozisyonda, iyi açıları yok. E, A'nın haritasına yine baktığımda e, yoğun bir toprak ve yoğun bir hava elementi e, görüyorum. Bununla ilgili biraz sonra tabii daha detaylar da paylaşmak istiyorum. Yine haritada e, Akrep Burcu yükseliyor. on derece Akrep'te yıldız e, O, e, tehlikeli yıldızların olduğu bir bölge. E, yani e, tehlikeli bir yol. Akrebin e, sıfır on sekiz derecesi arası aslında çok e, astrologların e, sevmediği bir bölge. Orada e, gerçekten e, yine e, yükselende de e, bir tehlike e, var. Ve bu e, on derecedeki yükselen e, Güneş'le de e, bir kavuşumu var. Bu konum yanık yolu ifade ediyor. Mars ve Plüto tarafından yönetiliyor e, Güneş. Bu da hastalığa, e, karanlığa, karanlık konulara, doğum ve ölüme, yeraltı madenler, görünmeyenin açığa çıkması konuları, mafya gibi konularında daha fazla yine bu hafta ortaya döküleceğini gösteriyor. Yükselen ve Güneş'in yöneticisi Retro Mars, beşinci evde. Yükselene ve Güneş'e yüz ellilik açı yapıyor. Çocuklar, aşklar, e, hobiler, borsa ile ani beklenmedik gündemlerinde e, ortaya çıkabileceğini görebiliriz. E, Güneş ile URANÜS arasında karşıt açı bu hafta e, sağlıkla ilgili e, bizi uyarıyor. Sağlığımıza daha fazla, özellikle beden sağlığına bu hafta daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. İlaçlarımızı, vitaminlerimizi, e, beslenmemizi lütfen e, aksatmayalım. Yine bu hafta daha şanslı burçlar olarak e, Jüpiter'in Plüto ve Satürn'le olan üçgen açısı, e, Ay'ın bu e, gezegenlerle olan e, üçgen açısı, Boğa ve Oğlaklara güzel ortaklıklar, işbirlikleri, bazı fırsatlar getirebilir. Teknoloji, seyahat, eğitim konularında da yine bu burçlarda bir hareketlendirmeye sebep olabilir. Kalıcı ve yapıcı eylemler oluşabilir. Bu hafta içinde riskli olarak akrepleri görüyorum. E, sağlık açısından riskli bir hafta. Boyun bölgesi salgın hastalıklar, nefes ve solunum problemlerine akreplerin dikkat etmesi gerekir. Terazi ve koçlar e, bu hafta iletişim problemleri yaşayabilirler. Kendilerini gerçekten anlatmaya zorlamasınlar, çabalamasınlar. Çünkü bir netice alamayabilirler. Çocuklar, flörtleri, ikili ilişkileri, arkadaşlıkları konularında bazı problemler ortaya çıkabilir. Toplum içinde kendi üzerlerinde yoğun baskılar hissedebilirler. Yine terazi ve koçlar için yeni bir ilişkiye girmek, sözleşmeler yapmak için uygun bir hafta değil.
Yine gördüğüm diğer bir riskli açı haritada neredeyse partil açı yapan Merkür Retrosu ile Ay. Bu da e, Covid'in bu hafta maalesef daha da hızlanabileceğini, hastane konularının daha yoğun ortaya çıkacağına vurgu yapıyor. üç Kasım Salı günü bildiğiniz üzere Amerika seçimleri var. Açıkçası e, olabilecek etkileri değerlendirdiğimde ve e, eski seçim döngülerine baktığımda e, Cumhuriyetçilerin e, bu seçimde daha şanslı olduklarını düşünüyorum. Ama tabii ki belli olmaz. Çünkü URANÜS devrede tam bir dolunay sürecinde gerçekleşiyor bu seçimde. URANÜS beklenmedik bir sürpriz yaşatabilir ve e, ya da şaibeler olabilir. Yani beklenmeyeni de bekleyebiliriz. Ayrıca Merkür S pozisyonu zaten o seçim günü. E, ve bu da e, o seçimin çok tartışılabileceği, yani itirazlar olabileceği, uzun süre gündemde kalabileceğini de işaret ediyor. Aslında tabii şanssız bir e, tarih seçilmiş bu Amerikan seçimleri için. E, dört Kasım Çarşamba günü Merkür S pozisyondan dolayı yine ticaret, iletişim için uygun bir gün değil. Önemli anlaşmalarınız varsa, sözleşmeleriniz, dava konularınız varsa bunların ertelenmesini tavsiye ederim. altı Kasım Cuma günü yengeçler, akrepler ve balıklar önemli parasal fırsatlar yakalayabilirler. Mesleklerinde ve otoriteyle ilgili olan konularda iyi gelişmeler olabilir. Yengeçlerin yalnızca yine bu dönemden altı Kasım'da ikili ilişkilerinde daha dikkatli davranması gerekiyor. yedi Kasım Cumartesi önemli bir açı var. Mars-Güneş partil yüz elliliği. Parasal büyük riskler. Ekonomi için zor bir gün olmaya aday. Güneş, Neptün trinesi yeni bir aşı haberini getirebilir. Neyse ki Merkür Retrosu bitmek üzere. beş Kasım saat dokuz otuzda Merkür S pozisyonunu bitirip düz konuma geçiyor. Kısmen de olsa nefes alabiliriz. Çünkü hala e, bildiğimiz gibi e, Mars e, retroda. O da aslında on dört Kasım'da retrosunu bitirecek. O zaman biraz daha da iyi nefes alacağız. E, Merkür'ün retro etkileri ise iki hafta daha sürüyor olacak. sekiz Kasım Pazar gününe geldiğimizde son dördüne geçiyoruz. Demek ki o güne kadar dolunay etkileri devam ediyor tam gaz. Pazardan itibaren daha da gergin, gerilimli bir dilime geçiyor olacağız ama artık ay daha küçülmeye başlayacak ve artık konular yavaşlayacak ve gittikçe azalacak. Bu dilime geçerken Ay Aslan'da olacak ve on beş Kasım'a kadar da son dördün etkilerini yaşıyor olacağız. Haftanın son günü sekiz Kasım Pazar günü yine Ay Mars arasında üçgen ile Ay URANÜS karesi önemli açıları var. sekiz ile on birinci evler arasındaki riskli Ay URANÜS karesi teknolojik bir olaya, toplumsal dışa vuruma, bir havacılık kazasına, sansasyonel bir olaya sebep verebilir.
Çünkü Güneş, Uranüs, Ay T karesi var gökyüzünde. Yani sekiz Kasım Pazar gününe dikkat çekiyorum. Kasım ayı genellikle zorlu koşulları barındırdığından temkinli, duyarlı, sakin ve farkındalıklı kalmak hepimiz için en iyisi olacaktır. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.